Ben doğuştan görme engelliyim. İsmim Mehmet. %90 ağır engelli rapora sahibim. Daha önce Adana'da ikamet ediyordum. Adana'nın yüksek ev kiraları dolayısıyla Osmaniye'ye taşındım. Ben kendim normalde mesleğim müzisyenliktir. Düğünlerde şarkı söylerim, orkestra çalarım. Fakat maddi yetersizliğim olduğu için işimi yapamıyorum. Şu an Osmaniye'de oturmuş olduğum evimin 2 aylık kirası birikti ve gecikti. Bunu ödemekte zorlanıyorum. Ev sahibimiz çıkartmıyor. Allah razı olsun. Fakat bu desteği de kirayı da ödemek zorundayım. Devletimizin sadece vermiş olduğu 6450 lira engelli maaşıyla geçim sağlamaktayım. Şu anda dediğim gibi hiçbir iş yapmıyorum. Yara bandı selpak satarım çarşıda. Benim oğlan götürür, beni bırakır. Oradan da zamanı geldi mi gelir alır. Aldığım aylıkla kira arasındaki fark, kiram 10 bin, aldığım aylık 6450 lira. Yaptığım işten böyle birikim yapıp bazen eşim yemek yapar birkaç kişiye, oradan denkleştiriyorum. 3 tane çocuğum var. 2 tanesi okula gidiyor. Bir tanesi ortaokul, diğeri ise ilkokul, bir tanesi ise küçük daha. Çocuklarımın okul masraflarını henüz karşılayamadım. Her sene aynı sıkıntıyı çekmekteyim. Çocuklarımı nasıl okula göndereceğimi düşünüyorum. Maddi yetersizlikten dolayı. Çocuklarımı güzel bir şekilde okula göndermek, beslenmelerini koymak istiyorum. Her insanın olduğu gibi bizlerin de bu yaşamı sürdürmek hakkımız.
Bu ay evime gelen elektrik tamı tamına 3000 TL'dir. Yalnız ben onu kendim ödemekte zorlandığım ve ödeyemediğim için evimin televizyonunu satmak zorunda kaldım.